Rüyada teşvik etmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Teşvik etmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada teşvik etmek görmek. Teşvik etmek, birine bir hususta teşvikte bulunduğunu görmek, söz ve öğüdünün geçerli olmasına ya da istenen şeyin sebeplerine delalet eder. Birisine bir iş yaptırmak için teşvik ettiğini veya hayvanı sürmek için ona çaba. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.